Akıtma için 2 tane yumurta kullanıyorum. Yumurtaları karıştırma kabına kırıyorum. Kahvaltıya ve sahura hazırlanabilecek en güzel tariflerden bir tanesi. Bizimkiler sahurda en çok akıtma istiyorlar. Ben de 5 dakikada hazırlayıveriyorum. Çok güzel oluyor. Normalde 300 mililitre bardak ölçüsüyle bir su bardağı süt kullanıyoruz. Fakat ben peynir altı suyu kullanacağım. Burada da yarım çay bardağından birazcık eksik sıvı yağım var. Onu ekliyorum. Bir çay kaşığı da tuzum var. Tuzu da ekliyorum. Önce bu malzemeleri karıştırıyoruz. Sonrasında bir su bardağı un ekleyeceğim. Su bardağı ölçüm 200 mililitre. Pürüzsüz bir kıvam oluncaya kadar iyice çırpıyoruz. Çok pratik ve nefis tariflerden bir tanesi. Akıtma hamurunu hazırladım. Şöyle bakın, pürüzsüz, koyu olmayan, akışkan bir hamurumuz oldu. Hemen çok azıcık yağladığım tavada akıtmaları pişirmeye başlıyorum. Hazırlamış olduğum akıtma hamurunu krep tavasına döküyorum arkadaşlar. Hemen çeviriyorum ki sonrasında arkalı önlü güzel bir şekilde pişiriyorum. Üzeri göz göz olmaya başlayınca diğer tarafını çeviriyoruz. Birazcık daha pişmesi gerekiyor. Altı birazcık kızarsın, sonrasında çevireceğim. Altı kızarınca hemen ters çeviriyorum. Ve diğer yüzü de hafif böyle kızardıktan sonra alıyorum. Bu şekilde hamurun tamamını pişireceğim. Hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. Bizimkiler arasına böyle peynir koyarak yemeyi çok seviyorlar. Böyle börek tadında. Ön yüzüne de hemen bakıyorum. Bu şekilde kızarması bizim için yeterli. Ve hemen ocaktan alıyorum. Ve aynı şekilde hamurumuzu pişirmeye devam ediyorum. Akıtmaları kısık ateşte pişirmeye dikkat edelim. Eğer ki altını çok açarsanız birden kızaracaktır ve tam pişmeden kızaracaktır. O yüzden kısık ateşte pişirmeye dikkat edelim.
Akıtmalarımız hazır. Böyle yumuşacık, ipek gibi çok güzel bir dokusu var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum size, bakın. Çok ama çok güzel. İster sade olarak tüketin, isterseniz içerisine peynir koyun. Tamamen size kalmış. Sizler de denemek isterseniz tarif görmüş olduğunuz gibi çok ama çok kolay. Sahur için, sonrasında kahvaltı için hazırlayabileceğiniz en kolay tariflerden bir tanesi. Hamurun akışkan olmasına dikkat edelim. Çok koyu bir hamur kıvamı olmasın. Akıtmaları bu şekilde dürüm yaptım. Sizler de istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.